Herhalde insanları mutsuz eden nedenler ya da mutsuz olmamıza sebep olan şeyler diye bir liste yapılacak olsaydı ilişkilerle alakalı kategori epeyce bir kabarık olurdu. Çünkü birçoğumuzun hayatında mutlu ya da mutsuz olmamız çoğunlukla ilişkilerimizin kalitesine bağlı. Özel hayatımızda ya da sosyal hayatımızda. Neden bu kadar önemli bu konu? Çünkü ilişkilerde, özellikle ikili ilişkilerde, özel yaşam ilişkilerinde kontrol sadece size bağlı değil. Bir başkası var ve onun duyguları var, onun beklentileri var, onun bir geçmişi, bir hikayesi var. Ve iki insan, iki farklı insan bir araya geldiğinde bir sinerji oluşturmaya çalışıyor. Biz kendimizle bile yıllarca mücadele ederken, o kadar çok şeyi çözmeye çalışırken bir de hayatımıza bir başka hikayesi olan bir insan geliyor. Haliyle bir başkasıyla, bırakın sadece özel bir ilişki içerisinde bulunmayı, sohbet ederken bile fikirler havada uçuşuyor, bazen düşünceler çatışıyor. Haliyle de ilişkide mutluluğu yakalayabilmek, tabii ki bu kısa videonun konusu olamayacak kadar geniş bir konu ama işte ben bu videoda size ilişkilerde mutluluğu yakalayabilmek için, bizim dışımızda başka insanlarla da mutlu olabilmek için neler yapmamız gerektiğine dair mini mini tüyolar paylaşacağım. Belki de bir ilişkide insanları en çok rahatsız eden şeylerden biri ilişkide bağımlılık noktasına taşıyabilmek. Başka bir insana bağımlı olmak, onun yaptıklarının ya da yapmadıklarının bizi olumlu ya da olumsuz anlamda etkilemesi. Esasen birine bağımlı olmak demek, onun varlığıyla var olmak, onun yokluğuyla da yok olmak demek. Sürekli ona ihtiyaç duymak demek. Ve bizi tüketen en önemli şeylerden biri ilişkileri bağımlı bir ilişki profiline taşımak. Burada tabii ki çok fazla faktör var bunun altında yatan. Bizim geçmiş deneyimlerimiz var, mizacımız var, psikolojik profilimiz ve önceki hikayelerimiz, deneyimlerimiz, aile geçmişimiz, okuduklarımız, gördüklerimiz, tanık olduklarımız gibi çok fazla faktör var. Hepsi bir araya geldiği zaman da bazen bağımlı bir kişilik profili karşımıza çıkabiliyor. İlişkilerde en fazla enerji tüketen şey işte bu bağımlı olma durumu çoğunlukla. Karşımızdaki insanın zihnini okumaya çalıştığımızda, onun zihninden neler geçtiğini tahmin edip bir varsayımda bulunduğumuzda da ilişkiye çok büyük bir zarar vermiş oluyoruz. Çünkü varsayımda bulunmak sürekli bir takım varsayımlar üretmek, kurgular yapmak, olmayan bir şeyi belki de sürekli aklımıza getirmek demek. Zihnimiz Kurgu yapma konusunda çok başarılı. Varsayımda bulunmak ya da ön yargı oluşturmak konusunda da çok başarılı. Ve özellikle ilişkilerimizde ön yargılarımızı çok kolay bir şekilde oluşturabilecek bir altyapıya sahibiz. Neden? Çünkü gördüğümüz örnekler, tanık olduğumuz hikayeler çok fazla çatışmayla dolu ve bir takım olasılıkları, aksi gidebilecek potansiyel bazı sorunları zihnimiz bize kurgulatarak, varsayımlarda bulunarak yaşatabilir. Varsayımda bulunmak kolaydır. Bir insanla ilgili bir zanda bulunmak kolaydır. Bir ön yargı geliştirmek ama Einstein'ın da söylediği gibi bir ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan bile daha zordur çoğunlukla. İlişkilerde insanları belirsizlik tüketir. Belirsizlik ve bilinmezlik aslında işte az önce anlattığım bu kurguları yapmamıza neden oluyor. Belirsizlik bize sürekli bir takım olumsuz sorular sormamıza yardımcı oluyor. Ama bazı şeyleri net konuşabildiğimizde, kendi içimizde saklamak ya da bir takım kurgular yapmak yerine bunları açık bir şekilde konuşmak, ilişkideki sorunlarımızın büyük bir kısmını çözmemize yardımcı olacak. Tavşan dağa küsmemeli ve dağın bundan haberi olmalı. Her ne hissettiysek ve düşündüysek bunu karşımızdaki insanla paylaşabilmeliyiz. İçimizde tuttukça, kafamızda bir şeyleri kurmaya devam ettikçe var olan sorunlarımız aynı kalmayacak. Aynı kalmadığı gibi çoğalmaya, büyümeye ve başka başka alanlara da yansımaya başlayacak. Mutluluk beklentilerini yönetmekle alakalı ve beklentilerini sınırlamak ya da en azından beklentilerini kendi merkezinde tutmakla alakalı. Beklentiler kadar bizi yoran çok az şey vardır. Çünkü bir beklenti içerisine girdiğinizde, karşınızdaki insan bu beklediğiniz şeyi size vermediğinde bu büyük bir hayal kırıklığı doğurabilir bizde. Fakat beklentilerinizi minimum düzeyde tutmayı öğrendiğinizde mutluluk da bunun peşi sıra gelmeye başlayacak. Beklenti ve mutluluk arasında bazen böyle ters bir korelasyon vardır. Beklentilerimiz çok fazla arttıkça mutluluk azalır. Beklentilerimiz azaldıkça da mutluluk artar. İşte bu ters ilişkiyi, bu ters korelasyonu aslında lehimize olacak şekilde yönetmemiz lazım. Beklentiye girmek yerine var olan durumu güzel bir şekilde karşılayıp bundan keyif almayı öğrenmek. Sadece içinde bulunduğunuz anlara tanıklık ederek, keyif aldığınız anları çoğaltarak ve karşınızdaki insanın farklılığının aslında ilişkinize güzellik kattığını kendinize hatırlatarak bu durumu yönetmeniz mümkün olabilir. Mükemmeli beklemek ya da kusursuz bir ilişki aramak da insanları mutsuz eder. Özellikle bir ilişkide mükemmeli arzulamak ya da kusursuz bir ilişki beklentisi içerisinde olmak. Kafamızda tasarladığımız o hani beyaz atlı prensler, prensesler Bunlar bize hep masallarla, hikayelerle anlatılan bu eşsiz güzellikteki, mükemmellikteki insan profilleri gerçek yaşamda da sanki hep öyle olacakmış gibi geliyor ve bunu göremediğimizde de bu hayal kırıklığı oluşturuyor bizde. Oysa ki olanı olduğu gibi görmek, karşımızdaki insanı olduğu haliyle sevmek, eğer gerçekten de bir uyum ve sinerji varsa devam etmek ama bunu yakalayamıyorsak önce tabii ki çözmek, çözemiyorsak da bazen noktalamak hepimizin yapması gereken olgunca bir bakış açısı. Ama biz kafamızda hayali bir kurgulama yapıp onu böyle çok büyük büyük yerlere oturtup sonrasında da bu gerçekleşmediğinde düş kırıklığı yaşarsak haliyle karşımızdaki insana karşı da bir hayal kırıklığı oluşturmuş olacağız. Yani kurbağayı öptüğünüzde ondan bir prens çıkmasını beklemek gibi bir şey bu. Neden prense dönüşmediğini kurbağaya sorma hakkımız yok. Çünkü onu biz o haliyle kabul ettiysek, var olduğu o kendine özel, eşsiz, orijinal haliyle benimsediysek onun içinden başka bir şeyin çıkmasını da beklemememiz lazım. Kabul ederiz, etmeyiz. Değiştirip değiştirmemek gibi bir yetkimiz olmadığını kendimize hatırlatalım. Herkes sadece olduğu haliyle, orijinal haliyle kendine özgü bir birey ve ben onu hayatımda tercih edebilirim, etmeyebilirim. Ama onun içinden tıpkı kurbağayı öptüğümde prens çıkacağını beklemek gibi başka birinin çıkacağını beklemek bende de onda da bir hayal kırıklığı oluşturacak. Ve ilişkilerde bizi mutsuz eden en önemli şeylerden biri de aslında kıyaslama yapmak çoğunlukla. Önceki birlikteliklerimizle ya da tanık olduğumuz bir takım ilişkilerle, dizilerde, filmlerde, kitaplarda gördüğümüz aşk hikayeleriyle, bak o buna nasıl davranıyor, sen neden bana bunu yapmıyorsun ya da o işte bak nasıl hediyeler almış, sen bana hiç böyle davranmıyorsun gibi beklentiler ya da kıyaslamalar da ilişkide gerçekten insanları tüketebiliyor. Ya da önceki deneyimlerimizi gözlerimizin önüne getirip de bir kıyaslama yapmak bize hata yaptırabiliyor çoğunlukla. Çünkü karşılaştığımız her insan birbirinden farklı. Herkesin parmak izi birbirinden farklı ve ilişkiyi yaşama şekli de birbirinden farklı. Haliyle biz birini kıyaslayacaksak eğer onun kendi doğasıyla, kendi varlığıyla kıyaslamamız gerekiyor. Kendi yaptıklarıyla, bir başkasının yaptıklarıyla değil. Onun deneyimleriyle, bir başkasının deneyimleriyle değil. Her ne olursa olsun bu kıyaslama yapma durumu aslında bizim de karşımızdaki insanın da enerjisini tüketen ve ilişkiye zarar veren durumlardan bir diğeri. Negatife odaklanmak, yolunda gitmeyen şeyleri düşünmek, sürekli aksi ve ters giden şeylere odaklanmak da ilişkilerde çok ciddi bir zarar faktörü.
Oysa ki odağımızı iyi yönde, pozitif yönde çevirmeyi ve yönetmeyi öğrenirsek karşımızdaki insanın güzel yönlerini, olumlu, pozitif yönlerini görmeye başlayacağız. Ve böylece biz onda kusur aramak yerine güzel olan şeyleri bulmaya başlayacağız. Çünkü bir kusur aramaya başlarsak buluruz. Bir problem aramaya çalışırsak kesinlikle karşımıza bir problem çıkar. Zihnimiz bunu yapma konusunda son derece profesyoneldir. Zihninize bu konuda güvenebilirsiniz ama bence güvenmeyin. Zihninizin bu yönünü açığa çıkarmak için uğraşmayın. Bunu yapabilirsiniz, evet. Hepimiz yapabiliriz. Bulunduğumuz ortamda bir şeylerin ne kadar kötü olduğunu, ne kadar ters olduğunu, ne kadar anlamsız olduğunu düşünürsek gerçekten de bunlara dair kanıtlar buluruz. Bu kanıt prosedürlerini buluyor olmamız bizi bir kahraman yapmaz. Bizi özel birine de dönüştürmez. Ama yapmamız gereken şey, odaklandığımızda bulmaya çalıştığımız şey güzellik. Bulmaya çalıştığımız şey pozitif yönler. Bulmaya çalıştığımız şey artı değerler olmalı. Birbirimizin hayatına güzellik katmak için girmeliyiz. Hayatımızı mahvetmek için değil. Onun hayatını sorgulamak için değil. Kendimizi ona bağımlı kılıp da neden bunu bana yapmadın diye onun hayatından, gerçekten hikayesinin bir parçasından kendimize bir şeyi yontarak çıkarmak zorunda da değiliz. Karşımızdaki insanı kabul edebiliriz, etmeyebiliriz. Ama onun içinden bir başkasının çıkmasını beklemek kadar anlamsız bir şey yok işte. Ve son olarak çözebileceğin düğümü kesme diyeceğiz. Bazen gerçekten de bir ilişkiyi sonlandırmak her iki taraf için de yapılabilecek en güzel şey. Ama bazen de çözülebilecek bir düğüm varsa bu ilişkiyi kesmek kendinize ve karşınızdaki insana yapabileceğiniz en büyük cellatlık olacak. İlişkiler de ölür. Fakat ilişki katili olarak değil, ilişkilerin de doğası gereği, zamanı gereği, belki de olması gerektiği gibi sonlanmasıdır beklediğimiz. Ama çözebileceğin bir düğümü neden kesmekle kendini ve başkasını yoracaksın? Neden çözebileceğin bir düğümü keseceksin? Neden kendini ve karşındaki insanı belki de mutlu olabileceğin bir potansiyel ilişkiden mahrum bırakacaksın? Zihnini okumaktan vazgeçmek, bağımlı birine dönüşmemek, onu yargılamak ya da kıyaslamak yerine sadece ve sadece anlamaya çalışmak ve onun içinden başka birini çıkarmak yerine onu olduğu haliyle görmek ve daha pek çok farklı şey. Sizin de bir ilişki içerisinde bir takım değerler katabilmek ya da ilişkinizi keyifli bir hale getirebilmek için yapmayı düşündüğünüz tavsiyeler ya da dostlarımıza, sayfadaki diğer dostlarımıza Vermek istediğiniz tavsiyeler varsa bunları lütfen bu videonun yorum bölümünde bizlerle paylaşın. Ve henüz abone değilseniz kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi de özellikle sizden rica ediyorum. Bir başka videoda o halde görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın ve sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.